Çam reçinesi, bir banka oturduğunuz zaman çam reçinesi bulaştığında bunu nasıl çıkartabilirsiniz? Kaba parçalarını şöyle kopartıp tırnağımızla kazıyoruz. Bunun altında izi kalacaktır. O izi çıkartmak biraz mesele. Kaba parçalarını şöyle tırnağımızla kazıdıktan sonra şöyle bakın yapışkan, yapışkan gibidir. Şöyle. Evet, kabasını şöyle kazıdık. En güzel tırnak gene. Sonra şöyle bir iz kalacak arkadaşlar. Bu izi de deterjanlı suyla, bulaşık deterjanı da olabilir, çamaşır deterjanı da olabilir. Şöyle bulaşık deterjanlı suyumuzu azıcık onun üzerine döküyoruz. Yine şöyle ovalıyoruz. Tırnağımızla kazıyoruz. Kolonya olabilir, selülozik tiner olabilir. Her zaman söylüyorum ama evde kolonyayı bulabilirsiniz. Kolonyayı direkt dökmüyoruz. Bulaşık deterjanlı suyu döktükten sonra döküyoruz. Şöyle kolonyamızı da döküyoruz arkadaşlar. Bir tane fırça olursa şöyle daha iyi olur. Şu an köpüğü duruyor da. Bakın. Şunlar köpük. Şuradaydı. Şu bölgedeydi. Yok oldu. Bunu 30 derecede makinede yıkarsınız. Tertemiz pırıl pırıl çıkar. Zaten şu şekilde de lekenin çıktığı belli. Bu şekilde çıkartabilirsiniz. Sizin de başınıza mutlaka gelmiştir ya da gelecektir. Kaydedin, lazım olur. Hepinizi çok seviyorum. Takip etmeyi ve beğenmeyi de ihmal etmezseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.